Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Pac-Man oynuyoruz. Uzun zamandan, bir dakika şunun bir sesini kısayım. Uzun zamandan sonra video atıyorum biliyorum. Çünkü müsait olamadım. Şimdi köye gelme kararı aldık. Bu arada Yiğit de yanımda. Yanımda kolayla fantezi yapıyor. Neyse tamam bakalım. Lan ya bu arada ben Pac-Man'de proyum.
Göre göre.
<laughs> Ben Pac-Man'de proyum arkadaşlar. Bilmem size söyledim mi daha önce. Muhtemelen söylemedim.
Geçenki videoda mükemmel yani.
Evet Yiğit de böyle artık ee, kısa kısa videolar yayınlıyorsun galiba Yiğit. Mesela adam gibi adam. Neydi o lan?
Hayır, Zeki Kullanıyor. Canlı derste.
Evet arkadaşlar. Yani ben canlı dersten, ders çalışmaktan artık.
Ama şey, sen şey e, hani bir tane video şey yapmıştık Yiğit'le bir ve bir.
Hı hı.
Bir üç hafta önce.
O bayağı kırk dört izlenmiş ya söyleyeyim.
Evet, benim sayemde. Evet. Bir de abi bak, hani savaş topu ilk maçı var ya.
Evet.
İlk maçında o son gol nasıldı?
Lan.
Sen sen orada bırakmıştın oyunu ya, bir git falan diyordun.
Görmedim ki oğlum.
Ee, durmuştun, ben atmamıştım. Sen biraz ilerledikten sonra aksesuara basmıştın. Ben seni altından yollayıp ben aksesuara basmıştım.
Hop bir diye. Hadi bakayım.
O videoyu biraz sonra açar izlersin. İzleriz.
Lan oğlum bu, bu. Bak bu kırmızılı çok çakal ikinciye beni öldürüyor. Yani galiba.
Video like at sana beş bin lira.
Evet arkadaşlar, eğer videoya beş like gelirse videonun devamı gelir. Yani ay videonun devamı diyorum.
yedi like istiyorum ben.
Tamam, Yiğit de yedi like istiyor. Toplam kaç oldu?
Hayır, ben yedi like istiyorum.
Ha, sen yedi like istiyorsun. Tamam, ben de altı diyorum. altıda anlaştık arkadaşlar. Eğer altı like gelirse yine bir Pac-Man videosu sizinle.
Ben altı buçuk diyorum.
Arkadaşlar oğlum bu nereye girdi lan böyle? Neyse tamam.
Ben altı buçuk diyorum. Altı buçuk like gelsin.
Tamam hadi altı buçuk olsun. altı buçuk olsun. Eğer arkadaşlar altı buçuk like gelirse Pac-Man videosunun yenisi gelir. Yani ben size söyleyeyim.
Ya Pac-Man ne ya?
Ne Pac-Man oğlum? Çok güzel bir oyun. Şimdi I'm a perfect player. Biliyorsun. Ya şunu boş yere harcadım ama olsun. Şu üsttekileri bir temizleyelim.
Pac-Man'i seviyorsanız yoruma seviyorum yazın. Sevmiyorsanız dislike.
Hayır arkadaşlar, dislike atmayın.
Benim tayfa, yani beni takip edenler buradaysa yoruma Yiğit Eren Mutlu ailesi yazsınlar. Cevap veririm.
Yeter Mutlu ailesi.
Eğer benim tayfadan varsa.
Lan oğlum bak şuraya bir giremedim.
Bu arada ben kaç abone oldum biliyor musun?
Lan!
on beş abone falan oldum. on beş. Seni geçtim. Sen benden bir yıl önce başladın. Ben seni Ben çok mu sık atıyorum?
Tamam da oğlum ben çok sık video atmıyorum yani. Ne bileyim oğlum.
Eskiden sık atıyordum ya.
<sighs>
Hatta ben ilk videomu iki yıl önce çektim. Kimsenin bilmediği bir kanalda.
O kanalı söylemeyelim bence ya.
Kanal adını değiştirdim.
Bilen biliyor.
Ama bilen bilir.
Bizim bir kanalımız var lan, adı neydi?
Hayır ama benim tek bir kanalım daha vardı. İki yıl önce açmıştım.
Evet arkadaşlar, buradakiler beni sıkıştırdı.
Orada Batı, hani ben sana söyledim ya, Batı Batı işte o işte o yüz yetmiş izlendi falan diyordum ya, yüz yetmiş izlenmiş lan o.
Water Bottle Flip Challenge. Ha, o kanal mı? Hı hı. Arkadaşlar Yiğit'in kanalının adını söylememi istiyorsanız videoya yirmi like atın.
Hayır yirmi istemiyorum. Kaç istiyorum biliyor musun?
Ya adını söyleyeceğiz işte oğlum.
Bakalım kaç istiyor.
Yani bakan bakar arkadaşlar.
yirmi like değil abi.
Kaç olsun? Lan oğlum sen de göstermek istiyorsun değil mi kanalı? Çakal ya.
sekiz like sana gelir mi?
Yani bilmiyorum. Sen, senin şerefine gelir bence ya.
Bana on like falan gelir de güzel.
Arkadaşlar.
Güzel.
Ya bu arada bu tamamen bir sohbet videosu. Sen söyleyeyim yani. Pac-Man de arkadaşı olsun diye duruyor. İşte bir güzellik olsun diye. Yine ben oynuyorum. Yani evet arkadaşlar, Pac-Man güzel bir oyun.
Kötü geldi. Geldi geldi geldi.
Lan. Gel sen gel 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 bıç gel.
Bir kere.
Bak bak oraya doğru gidiyor mu? Hepsi tekrar geri dönüyor ya. Allah'ım bunlar nasıl çakallar. Bak şu kırmızılı çok çakal. Bak bak gittiğimi görüyor. Ha, ha gideyim lan. Hadi bakayım gel gel gel. Tamam hadi gelme. Hadi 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 acıyorum. Lan oğlum ne oluyor? Tamam bazen oyun bug'a girebiliyor gördüğünüz üzere. Yiğit de burada şahit. Şu anda bu arada biz köye geldik. Yani videoyu muhtemelen köyden yüklemeyeceğim ama.
Hmm.
Oğlum, ne oldu lan buna?
Hmm. Ah işte pek ben bu oyun oynarken
Allah'ım ya. Bak Pac-Man'e laf etme.
ya derela.
Adamı adamlıktan çıkarırlar.
Ama herkes oynuyor. Güzel mi sence?
Güzel oyun bence.
Ben eskiden oynuyor muydum bilmiyorum da.
Sen oynamıyorsun evet. Sen bilmezsin bu oyunu.
Abi sence ben Brawl Stars'ı oynamaya kaç yılında başladım?
Ne bileyim birkaç yıl önce baş... iki bin on sekizde başladım.
Hayır.
Kaç? on yedi.
Evet. İlk çıktığı gün indirdim. Hani yani. Hani oyunlar başlamadan önce ön izleme yapılıyor ya. Oyun geldiğinde şey oluyor.
Hı hı.
Brawl Stars öyle yapmıştım. Reklamlarına falan bakmıştım, fotoğraflarına.
Güzel mi oynuyorsun?
Geldiği gibi yükledim. Geldiği gibi yükledim oyunu. Ondan sonra sildim falan ama iki bin on yedide başladım mı başladım abi.
Lan!
Belki oyunu ilk indiren ben olabilirim. İlk indiren. Ama belki.
Evet takılıyor bence.
Çünkü direkt geldiği gibi tıkladım bildirime, indirdim yani.
Lan oğlum geri... Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bazen böyle dönmüyor. O bu bana go oluyor yani. <laughs> Tamam şurayı da bir tamamlayalım.
Oyunun bu arada ikinci bölümü falan da var, ikinci.
Brawl Stars Pay to win ya. Pay to win.
Petwin mi? O ne lan?
Pay to win.
O ne oğlum?
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum ya?
Cidden bilmiyorum.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne haber Can? Lan oğlum arkadan.
Ses kısıp bir video izleyeceğim.
İzleme Yiğit.
İzliyorum.
Kimin peki? Aman söyleme. Evet.
Senin gara gara.
Oo tam benimkini izle ya vallahi Allah.
<laughs> Senin şeyini benimle çektiğim video.
Mehmet Fahrettin Solak vay direkt çıkıyor. Helal olsun.
Hayır ben çok yazdım. Bak Mehmet Fahrettin Solak yazınca direkt çıkmıyor ama Brawl Stars yazınca.
Çünkü Yiğit ile bir ve bir Brawl Stars falan, ben her videomda Brawl Stars yazıyorum. Yani Brawl Stars olan videolarda.
Bence sen full Brawl Stars çek ya. Yiğit ile bir v bir nerede?
Oh no.
Yiğit ile bir v bir nerede?
Full Brawl Stars çekmeyeceğim.
Yiğit ile bir v bir nerede?
Hatta arkadaşlar yani yaz tatilinde ne yazılan oğlum daha yaza çok varmış. Bekle. Böyle tatil olan günlerde yani ben şu anlar uğraşıyorum da muhtemelen yazın deyin yani yaklaşık bir yıl sonra daha güzel içeriklerle geleceğim.
Allah'ım.
Vallahi billahi.
Ben de. Neden biliyor musun?
Mesela arkadaşlar şimdi bizim evde PlayStation dört var.
Benim yeni bilgisayarım çok olmalı.
Size söylemiştim. Yani şu anlar oynayamıyorum.
Ben de
Hatta babam kaldırdı direkt.
elli görüntülenme almış senin benimle çektiğim video. Yiğit ile bir v bir.
Ee, senin anlatını. Senin anını.
Kaç like gelmiş?
yedi falandır bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
on like gelmişse dört like gelmiş lan.
Yani Uncharted. Lan bir sus.
dört like gelmiş.
Arkadaşlar Uncharted dört diye bir oyun var. Bilmem biliyor musunuz? O oyunu atarım size. Kimin kanalına yazmış?
Senin kanalına Yiğit Hasan Kıvrak yazmış ki kardeşim.
Kanalına abone oldum. Sen de bana olursan sevinirim. Devam böyle. Ha şırrak bak. Bunlar hep böyle. Ya sana like atacağım. Ay dur. Neyse tamam. Videoyu falan izle.
Ben videoyu izleyeyim kardeş.
Yani kardeşim ben sana atarım. Neydi ismi? İsmini söyleyeyim mi?
Yiğit Hasan neyse.
Dur dur söyleme söyleme söyleme.
Söyleyecek bile oğlum.
Söyleme. Zaten kendisini biliyordur. Yiğit Hasan.
Kıvrak.
Aynen Kıvrak. Kardeşim abone olurum.
Bu videoyu izlemiyorduk ya, benimkinden çıkmış. Çünkü senin on dört abone falan kaldı. on, on üç, on üç.
Tamam etmiyorum o zaman. Eğer sen bu altına hala aboneyim yazarsan Yiğit kardeşim. Yani Yiğit Hasan kardeşim.
Yiğit Hasan böyle.
Yiğit Hasan kardeşim.
Böyle.
Yani.
Yani. Bak bak.
Of son anda.
Vuruşlara bak. Ali'ye bak.
Ya Yiğit bir sus. Bir sus. Ulan videoda benden çok konuştun ya.
İnsanlar. Gara gara.
Ya Allah'ım yarabbim. Sana da birine de başlayacağım he.
on bin abonede yüzümü gösteriyorum challenge. <laughs>
Canım benim.
Allah'ım ya.
Kim sen mi?
Arkadaşlar ben on bin abone olayım zaten. Oha. Bırakırım bütün her şeyi, hayatı bırakırım.
on yıl sonra alırsın.
YouTube'a video atarım. Şaka lan, o kadar da değil de yani.
on yıl sonra alırsın.
Arkadaşlar gördünüz, ben mükemmel reflekslerimle oradan kaçmaya çalıştım ama oyun izin vermedi.
Arkadaşlar daha fazla Pac-Man istemiyorsanız like atın.
Lan oğlum hadi. Hayır hayır. Pac-Man istiyorsanız yedi like arkadaşlar. Hatta beş olsun, beş beş.
Ben dislike.
beş olsun.
Ben istemiyorum çünkü.
<laughs> Yiğit, Yiğit istemiyor nedense, anlayamadım. Tamam arkadaşlar, bu son turumu sizin için muhteşem e, özel yeteneklerimi kullanarak oynayacağım.
Benim otoboyu.
Görüyorsunuz.
Bana karşı mı V S atarak? V S atıyor
Ya hayır oğlum, bir sus.
Kardeşim.
Şu an sen konuyu anlayamadın bak. Bilmem siz de anlamamışsınızdır belki de.
Pac-Man.
Bu şimdi Pac-Man'de son tur. Hadi bakayım.
Ben Pac-Man.
Lan oğlum bu bak, bu adam kaşınıyor. Ha son tur olmasın mı lan acaba? Çünkü azmış yani. Ya da canım yokmuş ki daha. Senin kafana ya. Alayım bari şu çileği.
Doğaçlama video oluyor.
Harbiden ha, güzel oldu yine ama. Yine çoğu şeyi söyledik değil mi? Yani.
Perfect, perfect.
Biz senin kanalın adını söylemedik. Biz bizim eski bir kanalımız vardı, hatırlıyor musun?
Ama onu ben YouTube'a yazdım, çıkmıyor.
Neyse tamam arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Eğer oğlum niye Google'a girip duruyorsun? Eğer böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Yiğit'in kanalında da abone olabilirsiniz. Yiğit Eren Mutlu yazarak. Neyse bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.